Lepra, halk arasında cüzzam olarak da bilinen hastalık. Hansen basili adıyla bilinen ve lepraya neden olan bakteri, sinir sistemi ve deri başta olmak üzere birçok organı etkiliyor. Lepra bir enfeksiyon hastalığı. Yani bu hastalığı yapan bir mikrop var. Hastalık dokunmakla bulaşmaz. Şimdiye kadar cüzzamlılarla uğraşan sağlık personeli arasında hastalığa yakalanan yoktur. Erişkinlerin çoğu bu mikroba karşı doğal bir bağışıklığa sahiptirler. Lepra tedavisi 2 yıllık ilaç kullanımıyla kesin olarak sağlanabiliyor. Lepra insanın olduğu her yerde ve her zamanda vardı. Bu mikrobu taşıyanlar eski Batı inanışına göre lanetli ve günahkardı. Ceza olarak da içlerindeki günah hastanın bedeninde görünür hale geliyordu. Tanrı'nın sadık hizmetkarları da inancını ispat için onlarla bir arada olmaktan kaçınmazlar, hastaları tedavi ederek çile doldururlardı. İslam dünyasında Dımaşk'taki bimarhanede cüzzamlılar için ayrı bir bölüm olduğu söylenir. Fas'ta, Babüşşeria'da, şehir dışındaki mağaralarda, Endülüs'te ise yine şehir dışlarındaki özel mekanlarda kalan bu insanlar, Selçuklu döneminde de şehir dışlarında tutulmuşlar. İlk Osmanlı cüzzamhanesi 15. yüzyılda Edirne'de kurulmuş, bunu Üsküdar, Bursa, Lefkoşe, Kandiye ve Sakız'dakiler takip etmiş. Selçuklular gibi Osmanlılar da cüzzam hastalığının bulaşıcı olduğunu düşündüklerinden bu binaları şehir dışlarına yapmışlar. O dönemlerde İstanbul'da şehir dışı olan Karacaahmet'te Yavuz Sultan Selim tarafından kurulan ve yabancı kaynaklarda Miskinler Hastanesi olarak belirtilen adeta bir huzurevi ve hastane olarak uzun yıllar hizmet vermiş Üsküdar Miskinler Tekkesi. Yakın tarihimizde lepra hastalarına Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde yer veren kişi Doktor Mazhar Osman'dır. Ülkemizdeki hastaların tespiti ve tedavisiyle ilgili Doktor Ethem Utku ve Doktor Türkan Saylan hocalarımızın da çabaları her türlü takdirin ötesinde minnetle anılmalı. Lepra hastasıysanız yakınlarınızın, çevrenizdeki insanların ve hatta yeterli eğitimi almamış sağlık çalışanlarının bile sizinle temas kurmaktan kaçındığını hissedersiniz. Oysa günümüz bilgi çağında cüzzama karşı oluşan yanlış inanışlardan ve bilgisizlikten kaynaklanan korkulara yer kalmaması gerekir. Cüzzamlı hastalarla ilişkiyi kesmek ve onları toplumun dışına itmek yerine anlayış, destek ve sevgi göstermek gerek.
En önemlisi de zamanında tıbbi tedavi. Tedavi zamanını geçiren ve bu hastalığın neden olduğu el ve ayakta kapanması güç yaralar, yaraya bağlı kaybedilen parmak ve ayaklar, kalıcı göz hasarları ve eklenen başka enfeksiyonlarla müdahale ve mücadele için sağlık kuruluşlarına ve yetişmiş ekiplere ihtiyaç bulunmakta. Türkiye'de tek bir lepra hastanesi var ve bu hastanede bu hastalığı bilen bir ekip kaldı. Bakırköy Lepra Hastanesi burası. Hastalığı taşıyanları biliyoruz ve tedavileri için gerekli hastane altyapısını tamamladık. Her türlü tıbbi müdahaleyi ve kontrolleri düzenli bir şekilde yapıyoruz. Bakırköy Lepra Hastanesi'nin güzel bir geçmişi, geleceğe güvenle bakan bir yüzü var. Doktor Türkan Saylan'ın öncülük ettiği sosyal dayanışma sonucunda devlet ve vatandaş el ele bu hastaların hem sağlık hem de yaşam alanlarını düzenledi. Hastalığı ilerlemiş ve muhtaç durumda olanlar için sosyal destek sağlandı. Devletin ve gönüllü kuruluşların onlara sağladığı imkanlar sayesinde yalnız değiller artık. Bir zamanlar kapılarını çalan olmazdı. Okula gitmek, diğer çocukların arasına karışmak hayaldi. Köyün çeşmesinden su almalarına bile izin verilmediği günler gerilerde kaldı. Ve lepralıların İstanbul'da bir evi olarak bildikleri bir hastaneleri ve ailelerinden bir parça olarak kabullendikleri lepra çalışanları var. Bizler lepra gönüllüleriyiz. Bakırköy lepra çalışanları ve gönül verenleri olarak bizimki bir aşk ve umut hikayesi.